Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda ee, Ahmet amcanın ee, doğanına bakacağız, inceleyeceğiz. Bu sefer gene dağlara bir bakalım arkadaşlar. Hani şu çıkarmadığımız bir dağ vardı ya arkadaşlar. Bu sefer e, ona bir çıkmayı deneyelim. Ben de arkadaşlar arka tarafa geldim. Şuradan denize bakıyordum da deniz pek güzel gözükmüyor gibi. Neyse boş ver. <laughs> Gidelim şimdi şöyle arabanın oraya. Oo, buradan gözüküyor. Ahmet amca bu sefer sarı yapmış. Oo, sarı çok güzel bir renk. Bir dahakine de yeşil olsun ya. Ahmet amcaya söylerim yeşil yapsın hele. Oo, ne onları değiştirmemiş. Ne onlar e, aynı kırmızı. Şöyle bakalım. Süspansiyonunu sanki az değiştirmiş ya. Süspansiyonu arkadaşlar tam e, iyi hatırlıyorsam, yani yanlış hatırlamıyorsam inikti arkadaşlar. Burada kalktı, kalkıktı. Buraya çok düşmüş. Neyse bakalım. Oo, şuraya Türk bayrağı koymuş. Üf. Efsane. Arkadaşlar abone olup beğenmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar Ahmet amcadan anahtarı isteyelim. Ahmet amca anahtarı verir misin? Ol oğlum. Hı, teşekkürler. Hoppa. Hadi kolay gelsin. Hoppa arkadaşlar gidelim. Arabaya binelim. Oo, B M W direksiyonu gene aynı. Üf, şu göstergeler çalışıyor mu lan? Yok, çalışmıyor. Ama bu arkadaşlar şuradakiler çalışıyor arkadaşlar. Bakın aynen çalıştı. He. Oo, çalışıyor. Of, çok güzel ha. Aa, Garfield var. Ana. Hi. Garfield var lan. <laughs> Çok tatlı. Oo, sunroof. Arkadaşlar sunroof var. Bu acaba açılabiliyor mu? Hemen arabaya bin. Bakalım. Bak buradan sunroof bile gözükmüyor ya. Yuh artık. Neyse arkadaşlar şimdi o dağa çıkmaya çalışacağız. O dağın intikamını <laughs> alacağız. Şöyle sesi kısalım. Benim sesim gelmiyor yoksa arkadaşlar. Şöyle bir tık daha. Tamam. Şimdi bas gaza. Arkadaşlar şöyle e, süspansiyonu az yükseltelim. Çünkü dağa çıkacağız.
Gidelim bir benzine tazeleyelim. Şöyle tamam dur. Doluyor. Doluyor, doluyor, doldu. Tamam şimdi şöyle dönelim. Bas gaza. Haydi, haydi. Şöyle ileriden gidelim. Tamam bas gaza. Bas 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 bas. Turbo. Yuhu. La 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 la. Sağa dön, sağa dön. Haydi haydi haydi. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Oh. Dur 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 dur. Oh. Şimdi bir bakalım nasıl çıkacağız. Ee, geri geri gitsem düşerim. Ee, şu oraya gitsem. Aa, ben niye oraya gitmedim ki? Tüh. Ya keşke oraya gitseydim ya. Neyse arkadaşlar. Yukarıya çıkalım. Haydi. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 gidiyor. Gidiyor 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 gidiyor. Gaz ver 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 gaz ver. Hayır gitme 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 gitme. Hayır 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 geri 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 geri. İleri. Ay gitme. Aa, hadi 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 aferin. Aferin. Oo yaparsın Tofaş. Aferin. Hadi. Yes yes yes. Yaptık arkadaşlar. Şimdi bir de buradan nasıl yukarıya çıkacağız? Hoppala dur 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 dur. Hah. Şurada bir köşe var. Ay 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 hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Haydi haydi. Tamam. Oo. Hayır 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 hayır. Ee, buraya çok dik. Çıkamayız. Geri dönüyoruz.
La gaz ver, gaz ver. Oh, hele şükür. Tamam, şimdi arkadaşlar geri dönelim. Oradan nasıl yukarıya çıkacağız ya? Buradan yukarıya çıkmayı bir deneyelim. Hmm. Şuradan gideceğiz arkadaşlar. Dur dur dur. Gaz ver, gaz ver, gaz ver. İf ya. Gel geri, gel geri, gel geri. Bas gaza. Tamam, haydi. Dümdüz. Yaparsın Tofaş. Haydi, haydi. Yaparsın Tofaş. Yes, yes, yes. Yaptık. Arkadaşlar yaptık. Uh. Ah. Hele şükür. Tamam, şimdi arkadaşlar buradan yukarı çıkıyoruz. Haydi. Haydi Tofaş. Güveniyorum sana. Yaparsın ve yaptın. Oo, buradan yukarısına çıkamaz. Ee, nasıl gideceğiz? Gel şuraya. Dur. Gerisi daha yürüyerek. Hadi. Dik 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 dik. Hayır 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 gitme. Gitme gitme gitme. Hı, tamam. Düşüyorduk arkadaşlar. Şimdi şuradan çık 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 çık. Haydi, ne büyük bir dağmış ya. Üf, büyük ya. Bakalım araba nerede? Uuu, araba gözükmüyor. Neyse bas gaza. Hoppala hoppala hoppala. Haydi çıktık çıktık çıktık. Oo, daha bir yer daha varmış. Haydi. Hoppala ve çıktık arkadaşlar. Woohoo! Anne tövbe. <laughs> Üf. Ora nere la? Villa var. Aa, villa. Oha.
Nasıl lan? Ev var orada arkadaşlar. Bakın yol var. Nasıl? Yuh. Neyse arkadaşlar biz bir arabaya bakalım. Bence bu kandırmacıdır ya. Araba, arabam, araba neredesin? Yuh, araba yok. Arkadaşlar en iyisi arabanın yanına doğru geri gitmek. Arabam, arabam. Arkadaşlar bir de böyle bir şey var. Gittikçe böyle yavaşlıyor arkadaşlar. Bakın böyle gidiyor sonra yavaşlıyor. Böyle yürüyerek öyle değil. Koş. Atla. Ha, arabayı gördüm. Ha, arkadaşlar zıplayınca yürüyerek de zıplayınca yavaşlıyor. Bakın şimdi zıpladım. Hoppa yavaşladı ve hızlandı. Şimdi buradan koşalım. Hoppa. Git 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 git. Of. Araba da çok güzel la. Üf. Hele şu tekerler. Üf. Tamam. Binelim. Şimdi arkadaşlar gidelim bir arabayı tamir ettirelim. Benzini dolduralım. Ve videomuzun sonuna gelelim. Aşağı in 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 in. Hoppala. Hop. Hoppala hop hop hop. Şöyle gidelim. Hayır hayır of. Dedim belki çarpacağız ya. <laughs> Tamam. Şuradan aşağıya inelim. Hoppala. Üf, araba da gitti ya. Şöyle eski haline geri getirelim. Ya da bir, bir kere de tam tersini yapalım. Tam tersi de hiç güzel değil. En iyisi normal yapalım. Heh, tamam. Şimdi de tamir ettirelim. Hoppala. Üf, araba efsane ya. Şurada duralım. Arkadaşlar e, abone olup beğenmeyi unutmayın. E, eğer böyle tür videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın ya da abone olup beğenin. Başka bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.